Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir model hazırladım. Modelim beş ilmeğin katlarından oluşuyor. Aralarda ikişer tane ters ilmek kullandım. Toplamda yedi ilmek ve katlar olarak hesaplamanız gerekiyor. yedi, on dört, yirmi bir şeklinde. En son iki tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için yedi, yedi, on dört, iki tane kenar ilmeği, on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç, dört ve beş. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. iki ilmek düz, beş ilmek ters. iki, üç, dört ve beş. Son kalan iki ilmeğimizi düz örüyoruz. Sıramızı bitiriyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sırada beş tane olan düz ilmeğim var. Bu beş ilmeğin ilkini ters olarak örüyorum. Kalan dört ilmeği düz örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Devamında beş tane düz ilmeğim var. Bunların ilk ilmeğini ters örüyorum. Diğer dört ilmeğimi düz örüyorum. En son kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin üçüncü sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi iki tane ilmek düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters olarak örüyorum. Devamındaki ters ilmeğimi bu sırada düz ördüm. Sonrasındaki ilmeğimi de düz ördüm. Burası bakın modelimi oluşturan bölüm. Arada iki tane düz ilmeğim var. Bunlar örgü bitene kadar bu şekilde devam edecek. Sonraki dört tane olan ters ilmeğin üç tanesini ters olarak ördüm. Dördüncü ilmeği düz ördüm. Beşinci ilmeği de düz olarak ördüm. Son kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Sıramı bitiriyorum.
Ön yüzdeyim, dördüncü sıradayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Sırada beş tane olan modelimi oluşturan ilmeklerim var. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi ters ve üçüncü ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İki modelimin arasındaki iki ilmeği ters ördüm. Bu beş tane olan ilmeğin ilkini düz, ikincisini ters ördüm. Üçüncü ilmeği de ters ördüm. Şimdi baştaki ilk ilmek düz, ikinci ve üçüncü ilmek ters olarak örüldü. Son kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi ters. Örgümün arka tarafındayım. Beşinci sıradayım. İki ilmek düz olarak örüyorum. Şimdi sırada iki tane ters ilmeğim var. İlkini ters örüyorum. İkinci ilmeğimi düz. Üçüncü ilmeğimi de düz ördükten sonra bu sırada artık bu ters, yani düz olan ilmeği terse çeviriyorum. Kalan iki ilmeği ters ördüm. Arada devam eden iki tane düz ilmeğimi ördüm. Sonraki beş ilmek modelimi oluşturan beş ilmek. İlkini ters örüyorum ilmeğimin. İkincisi ve üçüncüsünü düz olarak örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Altıncı sıradayım. Baştaki iki ilmeğimi ters ördüm. Sonraki beş ilmeğime gelince bir, iki, üç tanesini düz olarak örüyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Son kalan iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Yedinci sıradayım. İki ilmeğimi burası bakın iki ilmek bitene kadar aynen devam edecek. Sonraki bir, iki, üç, dört, beş ilmek modelim oluşturan bölüm. Burada ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters. Kalan iki ilmeğimi düz örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzündeyim. sekizinci sıradayım. Burası modelimin son sırası. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Modelimi oluşturan beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, dört, beş. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz. Burada her ilmeği iki sıra ters ördükten sonra tekrar düze çevirerek bakın bu şekilde iki sıra ters ilmeğimizi kaydırarak sıra boyunca devam ettiriyoruz. Modelimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Bundan sonrasında ilk baştaki yaptığımız işlemleri tekrar ediyoruz. Örgümüzün arka yüzünde iki ilmek düz, beş ilmek ters şeklinde hepsini örerek geliyoruz. Ön yüze geldiğimiz zaman şu beş tane olan bu ilmeğin ilkini ters örüp kalanları düz örüyoruz ve modeli tekrar ediyoruz. üç buçuk numaralı şişimde modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Burası da örgümüzün arka yüzü. Herkese kolay gelsin.